Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mayasız mısır unlu kolay poğaça tarifi hazırlayacağız. Yapımı oldukça pratik, buzlukta da saklayabileceğiniz ve çok lezzetli olan bu poğaça tarifi için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Mayasız poğaça tarifi için yoğurma kabının içerisine yüz gram oda ısısında tereyağı, yüz yirmi beş milimlik bardak ölçüsü ile bir çay bardağı ayçiçek yağı, bir tam büyük yumurta ve bir yumurtanın akı sarısını üzeri için ayırıyoruz. Toplamda iki adet yumurta kullanmış oluyoruz. Yumurtanın hemen ardından iki yüz elli milimlik bardak ölçüsü ile bir saat oda ısısında beklemiş yoğurt, bir yemek kaşığı elma ya da üzüm sirkesi, bir tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı toz şekeri de ilave ettikten sonra malzemeleri birbirine geçene kadar karıştırıyorum. Malzemeleri yeteri miktarda karıştırdıktan sonra yine iki yüz elli milimlik bardak ölçüsü ile bir su bardağı mısır unu, üç su bardağı da normal un kullanıyorum, buğday unu. Fakat unu yavaş yavaş ilave ediyorum. Öncelikle bir su bardağı unu ilave ettikten sonra iki paket kabartma tozu ilave edip daha güzel bir şekilde kabarmasını sağlayıp bu malzemeleri yoğurarak yavaş yavaş ununu ilave ederek poğaçanın hamurunu hazırlıyorum. Bu tarifte ve diğer tariflerde de belirttiğim gibi lütfen ununuzu yavaş yavaş ilave edin. Unun markasına, cinsine ve kalitesine göre kullanacağınız un miktarı değişebilir. Evet, toplamda bir su bardağı mısır unu ve üç su bardağı çok amaçlı buğday ununu da bu şekilde yoğurarak ilave ettikten sonra yumuşacık bir hamur elde ediyoruz. Hamurun yapısı itibariyle yumuşacık olması elinize yapışmasını gerektirmiyor. Sadece pamuk gibi bir dokusu olması yeterli. Evet, yakından da gördüğünüz gibi çok yumuşak ve şekil alabilen bir hamur elde ettik. Şimdi hamuru tezgaha alıyorum ve çeyrek demet kadar doğranmış dereotunu içerisine ilave edip hamuru bir miktar yoğurup dereotlarını hamura yediriyorum.
Hamur ile dereotu yeteri miktarda karıştı. Şimdi bu hamuru rulo hale getiriyorum ve yirmi beş adet parçaya ayırıyorum. Sizler dilerseniz daha büyük poğaçalar ya da daha ufak ufak poğaçalar hazırlayabilirsiniz. Fakat yirmi beş adet büyüklük olarak da yeterli oluyor. Şimdi bütün bezeleri bu şekilde rahatça şekil verebileceğim hale getirdikten sonra poğaçaları hazır hale getiriyorum. Poğaçanın iç harcında sadece kaşar peyniri kullandım. Sizler dilediğiniz peyniri kullanabilir ya da farklı iç harçları hazırlayabilirsiniz. Evet, bir miktar iç harcından yerleştirdikten sonra alttan bu şekilde sıkıca poğaçayı kapatıyorum ve avucumun içerisinde yuvarlayıp şekil veriyorum. Hazırlamış olduğum poğaçaları yağlı kağıt sermiş olduğum tepsilere beşerli sıralar halinde yerleştiriyorum. Evet, poğaçaların tamamı hazır. Bu esnada fırını yüz seksen derece fanlı şekilde önceden ısıtmaya başlıyorum. Üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısının içerisine bir çay kaşığı pekmez ilave ettikten sonra bu ikiliyi güzelce çırpıyorum ve bütün poğaçaların üzerine yediriyorum. Dilerseniz bu esnada sadece yumurta sarısı kullanabilirsiniz. Fakat pekmez rengine renk katıyor. Tadında da herhangi bir farklılık oluşturmuyor. Poğaçaları yumurta ile kapladıktan sonra üzerlerine susam serpiştiriyorum. Sizler dilerseniz bu esnada susam kullanmayabilir, dilerseniz haşhaş ya da çörek otu kullanabilirsiniz. Alttan peynirler akmasın, üst bölümden aksın ve peynirler gözüksün diye bu şekilde bütün poğaçaların üzerine çizikler atıyorum. Evet, poğaçalar artık hazır. Önceden ısıtmış olduğum fırına poğaçaları yolluyorum. Altı üstü nar gibi kızarana kadar ortalama otuz dakika boyunca pişiriyorum. Bu süre fırınından fırına değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Evet, poğaçalar nar gibi kızarmış, çok güzel bir şekilde çatlamışlar. Peynirler de üstünden akmış gördüğünüz gibi. Şimdi poğaçayı tamamen soğutuyorum ve sizlerle birlikte doku testine geçiyorum.
Evet, poğaçaların altı üstü nar gibi kızarmış, çok güzel bir şekilde çatlamış. Büyüklüğü de bu şekilde. Evet, sizlerle birlikte şimdi yumuşaklığını ve içinin pişmişliğini test ediyoruz. İçerisinde maya olmadığı halde oldukça yumuşak ve içi de tamamen pişen bir poğaça. Umarım sizler de bu poğaça tarifini benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.